Herkese merhaba arkadaşlar. Şöyle öncelikle bir arazi göstereyim isterseniz. Şu şekilde. Asya Ablan'ın efsane pusulalarla tespit etmiş olduğu bir boşluk arkadaşlar şöyle sıralı bir çalışmayla şöyle bir taş atalım su var boşluk boşluk boşluk. Boşluk devam. Göründüğü gibi bu şekilde su ve boşluk var arkadaşlar. Bak. Şimdilik herkese iyi günler.